Bana hani İbrâhîm Sûresinin e, düşündürdüğü e, ayetlerin e, bütün içerisinde e, en birinci olarak yani benim aleme gelen e, ahirete iman meselesi e, oldu. Yani sure e, işte az önce e, sen de paylaştığın hani bakıldığında hani beş e, ana bölüm e, etrafında e, açıklanabilir diye tefsirlerde değerlendirilmiş falan ama e, o bölümlerin hepsi e, gelip gelip e, Allah var, hesap var, ahiret var. E, oraya geliyor. Zaten en son ayetlerde e, değil mi bu şekilde e, hesap gününün, e, ahiretin ve inanmayanlar için, inkar edenler için azabın e, haberiyle son bölüm e, neticeleniyor. E, en e, temel olarak e, yani, yani bana bu geldi e, yani surede. Dolayısıyla e, hepimiz için en başta kendi e, nefislerimiz e, için bir ders var. E, muhatap olduğumuz diğer insanlar, içinde bulunduğumuz e, zaman ve e, zemin açısından da e, bir ders var diye e, düşündüm sureyi okurken. E, yani şöyle, yani biz genelde şöyle bir hem kendimizle ilgili, yani Allah yolunda yaşayabilme derdi, Allah'ın rızası dışında işlere bulaşmama, onlardan uzak durma derdi. En azından yapabilsek de yapamasak da hani içimizde böyle bir
Bir istek, arzu.
bir istek ve bir hassasiyet yani taşıyoruz. Allah'ın rızası dışında yollara sürüklenmemizi hem dönüp nefsimizin, hevamızın bizden istediklerine bakıp hem de yaşadığımız zaman ve zemindeki bütün o ayartıcıların o noktadaki hücumuna bakıp o ona aykırı bir durumdan, rızasına aykırı bir duruma duçar olmaktan, başka yer yollara sapmaktan, savrulmaktan korkuyoruz. Hem kendimiz için hem başkaları için. Ama peki bundan nasıl e, azat olacağız? Nasıl kurtulacağız? Nasıl Allah'ın e, rızasına uygun bir yolda e, yürüyeceğiz? E, ve o başka yollara savrulmayacağız. Buna cevap arayışı e, içerisinde ise e, yani iman esasları içerisinde ne bileyim şey Allah'ı e, bilmek. Evet, bunun üzerine e, yani yoğunlaşıyoruz. Yani ahirete imanın da o istikamet üzere olmanın vazgeçilmezlerinden olduğu, dolayısıyla o noktaya da yani iman ettiğimiz o Allah yani hesap gününün sahibi. Dolayısıyla hani bu dünyada ter, ki tercihlerimiz önümüze gelecek.
Ve yani buna göre cennet veya e, cehennem diye e, iki e, kapıdan biri e, yani bize e, açılacak. Yani biliyorum bu taraf böyle ahirete e, iman noktasında e, Allah var, ahiret var. Yani ikisini beraberce söylemek. Hem kendi nefislerimiz hem başka nefisler açısından. İstikamet üzere olmak, gelen e, emri, e, mucebi, emrin mucebince davranabilmek, e, görmezden gelmemek veya farklı şekillerde, farklı yorumlarda e, yani o emrin e, içeriğini e, gevşetmemek. Hani böyle gibi bütün bunları yapabilmek için e, Allah'a iman ve ahirete iman, yani bu ikisini e, beraberce bir şey, tahşidat gerekiyor. Beraberce hem nefsimize hem başka e, insanlara e, hatırlatmak gerekiyor. İlk etapta e, benim e, yani dünyamdaki birinci e, şeyi, surenin ana mesajı bu oldu. Ahiret. Evet. Allah var, ahiret var.